Adam gizlice zehirli bir yılanı serbest bıraktı. Kız o kadar korkmuştu ki donup kaldı. Adam koluna dövme yapmaya başladığında kız parmağını hafifçe oynattı. Bu da yılanın dikkatini çekti ve yılanın derhal geri çekilmesine neden oldu. Ancak geri dönüp baktığında yılan çoktan kaybolmuştu. Halüsinasyon görüp görmediğinden şüphelenmeye başladı. Biraz cesareti kırılmış hissederek yere döndü ve arkadaşları kolundaki yeni dövmeyi görünce şaşırdılar. İşte o zaman Jenny daha önceki o garip hissin aslında dövme işleminden kaynaklandığını anladı. O gece Jenny yaralı elini suya daldırdı ve anında sayısız küçük balık yarayı temizlemeye başlamak için ona doğru yüzdü. Bilmediği şey adamın sessizce yaklaştığı ve eline bir tasarım çizmek için bir kalem kullandığıydı. Jenny balıkların onunla oynadığını düşündü. Ertesi gün görevlendirme sırasında lider Jenny'nin elindeki deseni gördü ve hemen onun görev için olan yeterliliğini iptal etti. Jenny kendisini kandıran adamı bulmaya karar verdi ve yıllardır süren dövüş deneyimini kullanarak onu izlemeye başladı. Uzaktan Jack ateşin yanında oturmuş et pişiriyordu ki aniden ona doğru bir ok fırlatıldı ve Jack ustaca ondan sıyrıldı. Jenny zaten yayını germiş, ateş etmeye hazırdı. Jack başlangıçta açıklama yapmak istedi ama Jenny ona fırsat vermedi. Jack geriye doğru bir takla attı ve yere inerken Jenny'nin kolunu yırttı. Sonra döndü, dış giysisini çözdü ve uzun saçlarını kenara itti. Kavga sırasında Jack dağ minerallerini kullanarak ona göz kalemi sürdü. Biraz dudak parlatıcısı sürdü ve sonunda Jenny'nin eteğini yırttı ve onu şelaleye itti. Jenny su perdesindeki yansımasına bakarken hayrete düştü.